Multipay MFT ile para transferi. Öncelikle telefon modelinize göre iOS ya da Android mağazalarından MFT aplikasyonunu telefonumuza indirerek kuruyoruz. Ardından sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Hemen üye ol sekmesine girdikten sonra cep telefonu numaramızı yazıyoruz ve SMS kodumuzu yazarak işleme devam ediyoruz. Karşımıza çıkan ekranda kişisel bilgilerimizi eksiksiz ve doğru bir şekilde yazarak devam ediyoruz ve üyeliğimizi başarılı bir şekilde gerçekleştiriyoruz. Hesabımıza giriş yaptıktan sonra MFT hesabımıza bakiye yüklememiz gerekiyor. Bunun için para yükle sekmesine giriş yaptıktan sonra gönderim yapmak istediğiniz bankaya ait IBAN numarasını kopyalıyoruz ve mobil bankacılık üzerinden kopyaladığımız IBAN numarasına havale işlemini sağlıyoruz. Havaleyi yaparken havale açıklamasına MFT hesap numaranızı yazmayı kesinlikle unutmayınız. Öncelikle menülerden yatırım sayfasına giriyoruz ve yatırım yapmak istediğimiz metodu seçerek işlemi başlatıyoruz. Ardından yatırım yapmak istediğim tutarı belirterek işleme devam ediyoruz. Sonrasında MFT'ye kayıtlı cep telefonu numaramızı yazıyoruz. MFT hesap şifremizi de yazdıktan sonra işleme devam ediyoruz. Son olarak telefonumuza bir SMS şifresi gelecek. Şifremizi yazdıktan sonra yapmamız gereken işlemler bitiyor. Paranız en kısa sürede hesabınıza aktarılacaktır. Bol şanslar dileriz.